Sağlıklı ve mutlu günleriniz olsun. Sema ile Lezzethane'ye hoş geldiniz. Bugün sizler için bu nefis lezzetin tarifini paylaşacağım. Yapımı son derece kolay. Basit malzemelerle kolayca yapabileceğiniz bir tarif. Sizler için Alman pastası yapacağım. Bunun için gerekli olan malzemeler: iki adet yumurta, üç çorba kaşığı toz şeker, bir su bardağı ılık süt, bir çay bardağı sıvı yağ, bir paket toz maya, küçük olanlardan, un. Üzeri içinde sütlü çikolatam ve pasta süsleri var. Benim evimde bugün bunlar vardı. Bunlarla yapacağım. Yapımına geçiyoruz. Yumurtaları kırdım. Şekerle beraber kek yapar gibi güzelce çırpıyorum. Yağı ilave ediyorum. Bunu da karıştırıp sütü ilave edeceğim. Sütü ilave ediyorum. Sütü ılık olarak kullanıyoruz çünkü mayalanacak. Üzerine unumu eleyerek ekliyorum. Unda ölçü vermemiştim. Çünkü yumurtanın büyüklüğüne küçüklüğüne bağlı olarak bazen değişebiliyor. Ben bugün küçük yumurta kullandığım için ilk etapta üç su bardağı unumu koyuyorum, eliyorum, üzerine kuru mayamı dökeceğim. üç su bardağı un koymuştum. Sonradan iki bardak daha ilave ettim ve toplamda beş su bardağı un kullandım. Güzelce kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde ettim. Şimdi üzerine streçleyeceğim ve on beş dakika mayalandıracağım. Hamurum on beş dakika mayalandı. Açma işlemine geçiyorum.
Aparatımızla şeklini veriyoruz. Bu aparattan önce ben büyük bir su bardağı ile ortasını da küçük bir kapak ile yapıyordum. Ama bu aparatta pişi de yaptığım için bunu kullanıyorum.
Hamurum bitene kadar bu şekli vereceğim. Sonra yağlı kağıt serdiğim tepsime yerleştireceğim ve yarım saatte tepsi mayası alacak. Önceden ısıtmış olduğum fırında Alman pastalarımın altı üstü kızarana kadar pişirdim.
Biraz soğumasını beklerken ben çikolatasını hazırlıyorum. Birazını kalın hamurdan yaptım. Daha güzel tombul tombul oluyor. Tercihe bağlı. Ocağa bir tavada su koydum. Ve içine yerleştirmiş olduğum kaseye çikolatalarımı parçaladım. Ve suyun ısısıyla erimesini sağlıyorum. Bu yöntem benmari yöntemi. Çikolatalarım tamamen eridikten sonra Alman pastalarımı çikolataya bulayacağım. Çikolatam eridi. Bu şekilde çikolataya buluyorum. Bu şekilde çikolataya buladım. Ve birazdan üzerini süsleyeceğim. Evet, Alman pastalarım hazır. Diğer adıyla da donutlarım. Önümüzdeki günlerde farklı yöntemlerde olan tarifler içinde videolar çekeceğim. Kızartılmış olan, arasında krema bulunan, inanın hiç çikolatası olmadan boş bile çok lezzetli. Çocuklarım çok seviyor. Sonraki tariflerde görüşmek üzere. Mutlu, sağlıklı kalın.